Arkadaşlar merhaba. İlk önce şuradan ayar yapabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3 tane ayar yeri var. Eğer orası olmuyorsa şu okları görüyorsunuz. Bir makası tam şu uca sokup ince uçlu bir makasla çıkartmış olduğum şey tam şuraya sokup ileri doğru ittirdiğinizde zaten kendiliğinden çıkıyor karşıya doğru. Aynısı bu şekilde. Bir tarafından aldım, bir de bir tarafından aldım. İki tarafından kısalttım eşit olsun diye. Bu taraftan, bu taraftan çok kolay. Yani hiç iğneye falan gerek yok. Sadece şuradan ileri itecek bir alet bulun. Bıçak ucu olur, makas ucu olur. Bakın şöyle ikisi birden zor oluyor biraz. İşte bu kadar bakın. Çıktı. Herkese kolay gelsin.